Selamun aleyküm değerli hemşehrilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı, huzurlu bir hafta sonu diliyorum. Bugün ErzinCAN'ın sesi nerede? Sizi nereye getirdi? Erzincanlı nereye gider? Koşa koşa Erzincanlılara geldim. Bakın neredeyim şu anda? Tarihi Kumkapı Balıkçılar Çarşısı. Tarihi Kumkapıcılar Çarşısı. Komple esnaflarımız Erzincanlı. Hep beraber tanıyalım. Size köpek balığını dahi göstereceğim. Evet. Şimdi size canlı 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 balıklar da göstereceğim.
Merhaba abla, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. İşte bir Erzincanlısınız değil mi? Evet, işte bir Erzincanlı. Bize kısaca bir kendini tanıt önce.
Efendim?
Kısaca bir kendini tanıt.
Evet, biz Erzincanlıyız. Adım Kadir, soy ismim Sarı Yaprak. Buradan balıklarınızı taze taze beğenip burada yerimiz var. Restoranda oturup yiyebiliyorsunuz.
Evet.
Sizi de bekleriz inşallah.
Teşekkür ederiz. Şimdi bakın çeşitlere de bakıyoruz.
Çeşitlerimize böyle bakın.
Görüyor musunuz çeşitleri? Taze taze balık mı istiyorsunuz? Gelin gerçek Erzincanlılardan alın. Evet. İsterseniz alıp evinize götürüp kendiniz pişirin. İsterseniz evde kokutmak istemiyorum diyorsanız gelin burada yerinde yiyin işte. Şimdi devam ediyoruz. Ezan da okunmaya başladı. Evet. Rabbim ezan yüzü gözü su hürmetine günahlarımızı affeylesin, bizleri bağışlasın. Her türlü hastalıklarımızı defetsin inşallah, duamızı da edelim. Şimdi balıkçıları gezmeye devam ediyoruz. Bakın. Canlı kalkan balığı. Görüyor musunuz? Şimdi devam ediyoruz. Gel bak, burada ahtapot var. Ahtapota bakar mısın? Hemşehrim. Evet, bir hemşehrimize bir mikrofon uzatalım. Kolay gelsin. Bize kısaca bir kendini tanıtır mısın?
Şafak Gül.
Evet.
Erzincanlıyım. Balık satıyorum. O kadar.
Şöyle, şöyle dönelim.
Ha, döndük oraya.
Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Yaklaşık kaç sene işte? 27 sene falan oldu yani.
Evet, 20 sene, 27 sene.
27 senedir bu işin içindeyim, evet.
27 senedir. Dile kolay. Evet, kolay gelsin size.
Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler, devam ediyoruz. Bakın neler var. Sizi köpek balıklarına götüreyim mi? Bakın bu balıkçımızda çok değişik balıklar var. Bakın önce bir kabuklara bakalım. Görüyor musunuz?
Kolay gelsin hemşehrim.
Sağ olasın abla, hoş geldin.
Seni kısaca bir tanıyalım biz.
Hemen tanıtayım kendimi. Bu arada hop.
Balıklarımızı dizelim.
Evet.
Uskumrularımızı.
Hoş geldiniz.
Kısaca bir tanıyalım.
Ben Ferit Çetin, Erzincan doğumluyum.
Evet.
İstanbul'da ikamet etmekteyim. Kumkapı Balık Çarşısı'nda esnafım, balıkçıyım.
Ne kadardır bu işi yapıyorsunuz?
25 sene oldu. Tabii tabii 25 sene oldu.
25 sene. Peki hemşehrilerimizden gelen oluyor mu buraya?
Olmaz olur mu? Tabii. Şu ekseri zaten gelenlerin birçoğu şaşırıyor. Diyor ki Erzincanlı, çoğu Erzincanlı balıkçı tabii tabii.
Değil mi? Evet, bakın ErzinCAN'ın sesini de tanıyın. Burası komple Erzincanlı. Erzincanlı harici kimseyi bulamazsınız bakın.
Evet doğru.
Şimdi balıklarımıza bakalım. Bakın burada köpek balığı var. Görüyor musunuz? Göze bakın. Yakınlaştır şöyle. Rengi tamamen köpek balığının rengi öbür balıklara göre çok farklı. Bakın bir köpek balığı da orada var. Somon Karadeniz. Peki hemşehrim, balıkların fiyatları nasıl?
Uygun abla, yine uygun. Diğer ürünlere göre tabii çok uygun. Tavuğa ete göre bakınca bir palamutun tanesi 150 lira. Bir kiloyu geçiyor.
Evet.
Tavuktan da ucuz. Her şeyden ucuz şu anda.
Şimdi bir de burası direkt etkileniyor fiyatlardan değil mi? Yani aynı altın gibi inip çıkma şeyi var burada.
Tabii tabii. Burada günlük olay olduğu için, günlük taze olay olduğu için bizde her gün. Bugün fiyatı neyse odur bizde. Yarın daha bol olursa daha, daha ucuz.
Evet.
Ertesi gün az çıkarsa biraz daha yüksek fiyat olur ama her gün günlük bizde. Günlük fiyatı.
Yani bakın şimdi burada çok değişik balık var. Şu değişik balığı da gösterir misin? Değerli hemşehrilerim, farklı balık tatları istiyorsanız burada her türlü çeşit balık var. Taze taze. İsterlerse gelip burada evde pişirmeyelim mi kokuyor derlerse evet burada gelsin yesinler.
Tabii tabii tabii. Tabii evde pişirmeyelim derlerse gelip buradan balığı beğenecekler. Taze balıklarını kiloyla beğeniyorlar buradan 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo hiç fark etmiyor. Burada pişirme yerimiz var. Burada pişiriyoruz, yiyorlar afiyetle.
Değil mi?
Tabii gül balıkçısı.
Evet. Şu şeyle deniz kabuklarını da mı satıyorsunuz?
Onlar kurutuluyor, restoranlara gidiyor. Onların canlıları da, onlar da turistler, Çinliler, Asyalılar, onlar alıyor hepsi çoğunluk. Tabii.
Evet. Şimdi gel bakalım Hasan, şuradaki büyük balıkları gösterelim. Bakın. Gel. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bak. Şunu ağzını bir göstersene. <laughs> Değerli hemşerilerim bir bakın. Balığın içine de bakalım. Bakın Erzincanlı tezgahlarında. Burada değişik kabuklar var. Bunlara da turistler rağbet gösteriyormuş bakın. Aslında ben her gelişimde buradan bir tane kabuk götürüp saklıyorum. Şimdi burada bir Şaban abimiz var. Bana esnaflar hep dediler ki bizim tarihimiz orada, git onunla konuş. Biz de tarihimize doğru gidiyoruz. He, Şaban Usta ne tarafta? Evet, Şaban Usta'mıza gidiyoruz.
Burası da güzel.
Şaban Usta'mıza geldik. Evet, canlı yayındayız. Şaban abi.
Niye öyle acele etti hemen ya?
Acele ettik. <laughs> Evet Şaban abi, kısaca seni bir tanıyalım.
Evet, buyurun. Hoş geldin.
Canlı yayındasın, bizi bekletiyorsun.
Peki.
Şimdi Şaban abimiz buranın tarihi, önceden kendisi geliyor.
Sahibi yok. Yer Allah'ın, ülke padişahı.
Tabii ki. Şimdi abi şuraya gelelim.
Sorumlusuyuz, evet. Geldik.
Şimdi Şaban abi kısaca seni bir tanıyalım.
Ben Erzincanlıyım.
Bize dediler ki bak bizim tarihimiz orada dediler bize.
<laughs>
Git onunla sohbet et dediler. Sohbete geldim.
Tabii herkes topu tacı atmış ya, o yüzden. <laughs> Çok şükür Erzincanlıyız.
Evet.
65 yaşındayım.
Elhamdülillah Erzincanlıyız tabii.
Evet. Yaşımız 65 oldu.
Evet.
13 yaşından beri bu memleketteyim. Gideriz geliriz, o ayrı.
Evet.
Ama tabii yazları hep köyde geçiyor günümüz.
Gidiyorsunuz değil mi Mersin'e? Evet.
Yani 5-6 ayımız orada geçiyor. Kışın da işimizin başındayız.
Evet.
Artık bu meslekte eleman da yetişmiyor.
Değil mi?
Bir yerde mecbur kalıyoruz işte çocuklara katkımız olsun diye. İş başındayız. Evet, durum bu.
Şimdi kaç senedir bu işi yapıyorsun abi?
49 sene 50'ye doğru gidiyor aşağı yukarı. 75'ten beri yani demek ki 49 sene falan.
Peki bizim Erzincanlılar bu Kumkapı'ya geleli ne kadar süre oldu? Yani kaç sene oldu? Ne zamandır buradayız biz?
Yani biz burada şöyle diyeyim, ben 76'da burada çırak olarak çalıştım.
Oo.
Sonra Beyoğlu Balık Pazarı'nda çalıştım. Ondan sonra Kadıköy'de geçici olarak, Bakırköy'de, buralarda hep elekten geçtik.
Evet.
79'larda, 78'de 80'e kadar buradaydım. Askere gidip geldikten sonra da demir attık, öyle kaldık. Ondan sonra kayıklarda falandık ha.
Ya hemşehrilerim düşünün, ben doğmadan bile varlarmış. <laughs>
Yani hatta resimde var buranın, benim eski resimlerimde.
Evet. Resimleri de yaklaştıralım.
Ha, bak şu kayıkta gördüğün gibi balık satarken bu o benim, burada da benim. Burada da eski dükkanların temelleri atılırken daha o zaman dolgu oldu, limandı.
Evet.
Yani orası da işte rahmetlik Özal döneminde Bedrettin Dalan Bey bize dükkanlar yaptığı işte o dönemde düşünün yani temelinden beri buradayız.
Evet. Peki hemşehrim daha önceleri Kumkapı balıkçıları o zaman farklı bir yerdeydi, değil mi?
Ya şöyle aşağıda 300 metre aşağıda tren istasyonunun bitişindeydi dükkanlar.
Evet, sonradan.
Eski dükkanlar oradaydı tabii o 75'ler 76'larda oradaydı.
Hı hı. Evet. Evet.
Sonra askeriye dönemi 80'de ihtilalın olduğunda kaldırdılar, yıkıldı oralar. İşte biz böyle kayıklarda şurada burada derken sonradan dediğim gibi dükkanlar rahmetli Özal döneminde hatta limanda söz verdi bize rahmetlik. Size dükkan yapacağım. Biz de o zaman alkışlamıştık. Güldüm nereye dükkan yapacak diye.
Limanı geldi 2 ay 3 ay içerisinde doldurdular. Ve üzerine dükkanlar, işte bu temeller oradandır yani.
Değil mi?
Temeli o zaman atıldı. Biz de odur budur. Devam ediyoruz elhamdülillah.
Değil mi?
Ya eskiyim yani.
Erzincanlılarımız ne güzel.
Buranın en eskilerinden aşağı yukarı.
Evet, çok teşekkür ediyoruz abim size.
Rica ederim.
Çok sağ olun verdiğiniz bilgilerden dolayı. Evet hemşehrilerim, bizler gezmeye devam ediyoruz. Daha birçok balıkçımız var. Çok teşekkür ediyoruz Şaban abim.
Biliyorsunuz her...
Daha evet, daha da konuşmak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey varsa ekleyebilirsiniz.
Yo, ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağına sağlık. Yok benim yani siz ne sorarsanız ben cevap vereyim. Yani konuşuyorum.
Ya biz buranın tarihiyle ilgili işte ne zamandır iş yapıyorsunuz?
Tarihi tabii.
Evet.
Şimdi şöyle eski balıkçılar vardı.
Zaten tüm esnafın Erzincanlı.
Biz onların yanında yetiştik çırak olarak.
Evet.
Çırak olarak yetiştik. Şimdi bugünlere kadar geldik. Ha bundan sonra da ne olur? Çocuklar devam eder mi, etmez mi? Onu da bilemeyiz.
Allah bilir.
Ha, balıkçılık da zaten biraz gide gide lüksleşiyor. Nüfus arttı. Denizlerde büyüme var mı?
Aynen, aynen.
Yok. Ne oldu? Müşteriler diyor ya balık pahalandı. Nüfus arttı.
Aynen.
Eskiden 3 tane turist gelir Sultanahmet'te resim çeker. Şimdi her taraf restoran doldu, turist doldu.
Evet.
Ben 73'te geldiğimde İstanbul'un 3800 nüfusu vardı. 3 milyon 800. Şu an 25'i geçti.
Aynen, aynen.
Turisti de katarsak buraya gelen insan da illaki balık yiyor, yemek yiyor.
Aynen.
Durum bu.
Evet.
Anladın?
Şimdi balıklara bakalım. Bir de abi burada restoranınız da var sizin değil mi? Eğer isterlerse kendileri evde pişirmek istemiyorsa burada balığı beğeniyorsunuz.
Tabii tabii. Yani buradan balığı seçip burada oturup yiyip gidiyorlar. Yeri de alkolsüzdür yerimiz.
Aynen.
Gayet de güzel. Gördüğünüz gibi.
Nezih, aile yeri.
Akşamüstü çok güzel oluyor.
Rahatlıkla gelebilirsiniz. Evet, kapalı ortamı da var, açık ortamı da var. Şimdi ürünlerde bir bakalım.
Size ben şimdi çay da ikram edeceğim.
Şimdi ürünlerimize de bir bakalım. Bakın birbirinden çeşitli.
Abla iki tane güzel çay yap.
Çayı abi biz canlı yayından sonra içelim. Canlı yayını bitirelim öyle.
Tamam. O zaman dönüp daha çay.
Tamam. Şimdi şöyle şu tepsiye de bir tutabilir miyiz? Bakın çeşitliliğe. Bizim Erzincanlılarımızın ürünleri. Bakın görüyor musunuz? Nefis bir şekilde.
Anladın mı?
Leziz. Çok güzel bir şekilde yiyorsunuz. <laughs> Ve kendi beğendiğiniz, kendi seçtiğiniz balık pişiyor. Çok teşekkür ederiz abim. Biz bir dolaşalım sonra gelip çay içelim. Şimdi gel.
Dolaşıyoruz. Soğuk bir hava ama o kadar güzel bir esinti var ki ya. Böyle çok güzel. Şimdi burada Erzincan'da bak Otlukbeli, balık evi. Kolay gelsin abi. Bakın burada canlı canlı balıklar var. Kolay gelsin abi. Sizi kısaca bir tanıyalım.
Benim ismim Muhammed Otlukbeli, taze balıktayız.
Evet.
Balıklarımız bunlar, çekeceksiniz, göreceksiniz. Canlı balıklarımız her zaman daire daire.
Abimin farklı olarak canlı balıkları var. Bakın canlı canlı.
Çarşıda tektir. Tek canlı balıkçı.
Abi şimdi bunlardan diyelim aldılar, bunları pişirip bunları alabiliyorlar mı? Bu canlı olanları.
Tabii ki alabiliyorlar. Bunun zaten hastası başkadır. Canlıcı çok hazır.
Değil mi?
Tabii ki özellikle canlı balık isteyenler buraya gelebilir. Otlukbeli balık evidir. Sürekli de canlı vardır burada. Sarı kanat, lüfer, çinekop.
Evet. Şimdi canlı canlı.
Taze balıkta biz öncüyüz. Kendi restorantımız da var. Buradan aldığı balığı kendi restorantımızda da yiyebilirler.
Şimdi bir tut Hasan. Şimdi değerli hemşehrilerim bakın geliyorsunuz. Ben hemen tutulmuş böyle canlı canlı balık yemek istiyorum diyorsanız buradan alıyorsunuz. Restoranda pişirttirip yiyorsunuz. Ya da isterseniz kendi evinizde pişirttirin, değil mi? Evet.
He?
Abimiz her türlü hizmeti size sunuyor. Bir taraftan da müşterisiyle ilgileniyor. Evet abim kolay gelsin. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Bu abimizi burada kimse yok. Şimdi Dadaş Balıkçılık.
Benim derdim ne? Gel lan buraya, ne oldu?
Şimdi canlı yayına çekiyoruz. Hangisini çekmeyecektik biz? Burası mıydı? Orasıydı. Evet. Kolay gelsin abi. Şimdi kısacası biz sizi tanıyalım.
İsmim Erdoğan Gün.
Evet.
Başka ne istiyor?
Erzincanlıyız.
ErzinCanlıyız, çift canlıyız.
Çift canlıyız. Evet, Erzincanlıyız. 24 ayarız.
Aynen.
Abim kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Ben mi? 87'den beri yapıyorum.
87'den beri. Peki nasıl, buraya çok Erzincanlılardan gelen oluyor mu?
Yani çok Erzincan'da zaten İstanbul'da çok fazla yok. Sivaslı çok genelde yani şeye baktım.
Değil mi? Sivaslı çok.
Sivaslı çok. Yani ülkemizin her yerinden insanlar geliyor da. Ama genelde biz turizm yani söyleyeyim Arap, Rus, İngiliz öyle turizme daha çok hitap ediyoruz.
Değil mi? Evet. Değerli hemşehrilerim, Türkiye'nin her tarafından, her yöresinden gelen insanlar var. Dünyanın her tarafından gelen insanlar var. Ama biz burada tekiz. Hepimiz can Erzincanlıyız, değil mi?
Eyvallah, aynen öyle. 24 ay Erzincan.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz abi.
Ben teşekkür ettim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Kolay gelsin. Şimdi bir Erzincanlı abimizi daha tanıyalım. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Şimdi Erzincan neresinden?
Erzincan Çayırlı Otlukbeli.
Çayırlı Otlukbeli. Zaten hepsi Çayırlı Otlukbeli bakın.
Burası şimdi İstanbul'daki balıkçıların çoğusu Otlukbeli'li.
Evet. Hepsi ya. Hiç farklı yok.
Buradakiler böyle İstanbul'dan diyorum. Bak buradan bahsetmiyorum yani.
Ha, İstanbul'da. İstanbul'da da değil mi?
İstanbul'dan tabii.
Görüyor musun? İstanbul'un her yerini kaplamışlar.
Yani
Şimdi nasıl gidiyor işler abi?
işleri iyi ya. Bu aralar balık sezonu zaten var.
İşleri iyi değil mi?
Şu anda bol, bereketli, iyi gidiyor.
Evet, balık sezonu.
Bir gün Şu anda balığın hepsi yeniyor. Havalar falan soğuduğundan dolayı balık da yağlanıyor. Güzel yani bol olarak palamut, çinekop, sarı kanat, işte hamsi, lüfer.
Hı hı.
Her çeşit balık şimdi yenir ya.
Şimdi abi ben bir de şeyi merak ediyorum. Yazın burası o sıcak günlerde kapalı mı?
Yok açık, devamlı.
Açık, devamlı açık.
Devamlı açık, devamlı açık.
Devamlı. O zaman da yaz sezonu balıkları bulunuyor o zaman.
Tabii tabii. Yani yazın her taraftan balık geliyor. Bizde balık eksik olmaz ya.
Evet. Yani hemşehrilerim bakın canınız balık isterse bence başka yerlere hiç gitmeyin. Gelin burada taze taze.
Yani Kumkapı'daki balıkçılar çarşıları.
Şu böcekleri hele bir tutsana ya, canlı canlı.
Çarşısı. Kerevit.
Bak şimdi canlı canlı. Ben böcek diyorum, bunlar nasıl yiyorlar ya? Canlı bu arada. Evet, bunların da müşterisi çok vardır.
Tabii.
Genelde kimler alıyor bunları?
Bunu, genelde bunu Ruslar alıyor ya. Kerevit diyoruz bu. Tatlı su kereviti bu. Normal deniz değil bu.
Evet.
Nehirlerde çıkar. Bunu haşlayıp tabii tabii yani karides gibi.
Canlı canlı.
Hani karides gibi haşlanıyor. Kabuğu mabuğu soyulunuyor.
Ya ne bileyim bizler yemiyoruz. Sen yiyor musun abi bunları?
Ya bizlerin yok yok ya. Bizlerin sofra kültüründe yok ya.
Değil mi? Balıkçı olarak.
Bizde hamsi, palamut, böcek yani.
Bizlerde yok ya. Bize şey geliyor bunlar, böcek gibi. Değil mi?
Diğer bir ismi böcek ya.
Bakın balıkçı abim bile benim gibi düşünüyor. Yani.
Evet.
Oldu abim, kolay gelsin.
Olsun size de sağ olun. Teşekkürler.
Şimdi devam ediyoruz. Bakın. Burada bir balıkçımız daha var. Burada kocaman bir balık var. Devam ediyoruz bakın. Burada da o böceklerden var ama ne yapalım yani? Şimdi bunlara rağbet olduğu için burada değişik bir şeyler daha var. Bu da mı canlı acaba? Canlı bunlara. Ayağı koptu. Şimdi bakın. Kolay gelsin abim. Bu balığın cinsi ne? Bu ne? Mezgit balığıymış. Şimdi bunu dilimleyip mi satıyorsun? Önce seni bir tanıyalım biz Erzincanlı.
Erzincanlıyız. Çok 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 heyecanlıyız.
Gel. Tez canlı, heyecanlı. Evet.
Evet.
Bakın bir taraftan suyu sepiyoruz.
Evet, suyu sepiyoruz ki.
Şimdi seni kısaca bir tanıyalım.
Evet. Nasıl tanıtalım kendimizi?
Nasıl tanı? Tanıt işte.
Erzincanlıyız, balıkçıyız, genciz, balık satıyoruz.
Peki memnun musun işinden?
Çok memnunum.
Değil mi?
İşimi severek yapıyorum.
Evet. Önemli olan o zaten.
Tabii.
Şimdi evet burada baş patrona geçiyoruz.
Burada baş patronumuz var.
Baş patronumuz. Kolay gelsin. Sizi tanıyalım.
Sağ ol abla, teşekkür. Adım Oğuzhan, soyadım Sarıyaprak. Burada çalışıyoruz, balıkçıyız.
Evet.
Dede mesleği. İşimize devam ediyoruz.
Peki nasıl gidiyor? Erzincanlılardan talep çok var mı? Geliyorlar mı? Burayı buluyorlar mı?
Geliyorlar, geliyorlar. Hemşehrilerimiz geliyor bizi.
Değil mi? Gelip burada buluyor.
Geliyor, her zaman geliyorlar.
Evet.
Bir çay içmeye de geliyorlar, balık almaya da geliyorlar.
Peki Erzincan'a gidiyor musun?
Tabii her sene gidiyoruz.
Her sene gidiyor musun?
Her sene gidiyoruz.
Yani evet, devam ediyoruz bakın.
Bak bu şahıs da benim dayım. Bak, ama yemek yiyor, onu çekme. Yemek yiyor, onu çekme.
Şimdi yesin yemek ne olacak? Abi gel.
Olsun. Çekmeyelim mi? Yok tamam, abimiz yemek yiyormuş, istemiyormuş. Şimdi başka balıkçımız kaldı mı? Hepsini çektik. Orayı bir daha gösterelim. Bakın buradaki hemşehrimiz. Kolay gelsin hemşehrim. <laughs> Evet, güzel çıkalım.
Evet abi.
Şimdi Erzincanlı bize kendini tanıt.
Adım Ömer. Soyadım Can. Memleketim Erzincan.
Evet, Can Erzincan.
Evet.
Şimdi kaç senedir bu işi yapıyorsun? Şöyle mi geçelim? Bir saniye.
Ha, böyle geçelim.
Kaç senedir bu işi yapıyorsun?
10 sene oldu.
10 sene oldu. Memnun musun?
10 senedir memnunum tabii ki.
Tabii canı hemşerilerimiz geliyor buraya.
Tabii geliyor, Erzincanlar geliyor.
Değil mi?
Her zaman buradalar.
Peki memleketimize gidiyor musun?
Gidiyorum. Annem babam şu an Erzincan'da zaten.
Değil mi? O Erzincan neresi?
Çayır'da.
Çayırlı. Çayırlı. Neresi demeye gerek yok.
Uzun kaşlı, Otlukbeli, Otlukbeli ya.
Otlukbeli.
Otlukbeli.
Aynı köylü, aynı köylü ablam.
Aynı köylü, evet.
Evet. Siz neresiniz abla?
Ben Erzincan İliç, Boyalık Köyü.
İliç. Boyalı Köyü.
Evet.
Hoş geldin.
Yani biz de köylüyüz. <laughs> Gerçi ben İliç'te doğup büyüdüm ama annem babam köylü yani Boyalıklıyız. Şimdi hemşehrim, her çeşit balık var sizde de.
Her çeşit var abla. İstediğiniz bütün balıklar var.
Evet. İsterseniz canlı canlı buradan alıyorsunuz, heyecanlı heyecanlı.
Evet.
Abime istediğiniz gibi pişirttirip yiyorsunuz bakın.
Evet abla. Aynen öyle.
Değil mi?
Bak burada canlı sarı kanatlar da var.
Bakın olta balıklar da geldi.
Bak.
Şimdi bir de olta balıklarına bakalım. Gel şimdi.
Abla bu da kısmı sorlu.
Dur, olta balıklarına gidiyoruz.
Kısmı sorlu ha bu da Erzincan kısmı sorlu köyünden.
Kısmı sorlu. He, bir tane farklı bir köylü bulduk. Sen de konuşturalım. Gel.
Bu da kısmı sorlu abla.
Gel şimdi. Tamam, kısmı sorluymuş. Şimdi bize kendini bir tanıt.
Tanıtayım. Adım Burak abla. Balıkçıyım. Erzincanlıyım. Kısmı soruluyum.
Evet.
Bakın şöyle göstereyim olta balıklarından.
Bak olta balıklarını görüyor musunuz? Canlı canlı.
Vay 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 vay. Balıklara bak. Bunu alıyorsun, ızgarasını yapıyorsun, tavasını yapıyorsun. Harika oluyor.
Evet.
Çok güzel balıklarımız.
Müthiş. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Şimdi abim balıkları gösterecek bize. Bakın. Şu değişik. Canlı canlı. Görüyor musunuz? Bak şimdi.
Canlı bak. Heh. Oynuyor bunlar ha.
Aa, ben de bir tane elime alayım mı ya?
Al bakalım al.
Al.
Oynamayana para yok.
<laughs> Bakın görüyor musunuz? Canlı canlı. Bunlar da bizler gibi heyecanlı.
Aa, burası hangi balıkçı?
Huzur balıkçı.
Huzur balıkçılık. Aa.
Evet, burası Huzur Meze Narin. Evet, gelirseniz burası zaten hemen girişte. Bakın girişte hemen.
Hemen sağda.
Bak kocaman, evet, orada kızarttırıyorsunuz. Aile yeri de var. Şimdi bakın orada ayıklama yeri.
Kolay gelsin.
Dayım da Rizeli'dir. Laz'dır kendisi.
Laz mı?
Eski gemicilerden, teknecilerden.
Abi röportaj yapar mısın bizimle? Röportaj yapar mısın? Konuşalım mı seninle? İş var orada bak, Rizeli çalışıyor.
Bu da bizim Gucumanlı kardeş.
He bakın. Bakın Erzincanlılarda. Çay, Türkçemizi biliyor mu? Bize tanıt kendini.
Gucumanlı.
İsmin ne de, ismin ne?
Musa Sow.
Musa Sow. Tam ne, ülke neresi?
Senegal.
Senegal. Biz Erzincan küçüğüne kaydedelim seni. <laughs> Erzincanlısın bundan geri.
Erzincanlı.
Erzincan, evet.
Söyle bir Erzincanlıyım de.
Erzincanlı, evet.
Gördünüz mü? <laughs> Senegalli'yi de Erzincanlı yaptık yani.
İsmini soy ismini söylesin. Musa Karagolli.
Ici, il y a beaucoup de choses. Ici, il y a beaucoup de choses. Il y a le ballon, il y a tout, il y a le poisson, tout. Oui.
Ama bizim Erzincanlıların içinde gayet mutluluğunu görüyoruz yani. Evet, bitirelim mi? Ne yapalım? Bütün balıkçıları gezdik. Şimdi hepsini gezdik. Şimdi restoran kısmına geçelim mi? Restoran kısmını da gösterelim. Evet, restoran kısmı da burası bakın. İçeride müşteri var. Evet.
Beyefendi bir yorum yapabilir miyiz?
Evet, beyefendiden yorum alalım diyoruz. Memnun mu? Nasıl? Bizimle sohbet eder misiniz? Evet. Şimdi memnuniyetinizi bir görelim sizin de.
Ne, hangi canlı yayın?
ErzinCAN'ın sesi. Erzincanlıyız. Burası Erzincan. Sen nerelisin?
Yerinize gelmişsiniz abla.
Evet, yerimize geldik.
Erzincanlıyım, Çayırlıyım.
Bu da Erzincanlı. Nasıl?
Abi 10 numara yere geldiniz abla.
Erzincan, sol tarafın Erzincan. Hiç yabancı yok.
Yabancı evet, yabancı yok.
Her yer Erzincan burada. Burada her yer Erzincan abla.
Her yer Erzincan.
Balığın kralına geldiniz.
Buram buram Erzincan.
Balığın kralına geldiniz abla. Her şey var. Buradan balık alıp yiyebiliyorsunuz.
Evet.
Burayla bura aynı. Restoran yaptık biz de, daha yeni oldu. 5 ay oldu.
Evet.
Açıldı. Vallahi bakalım, ekmeğimizdeyiz. Daha yeni müşteriler gitti. Biz de Allah sağ olsun.
Evet, sen de karnını doyuruyorsun.
Yemeğimizi yiyor. Aynen öyle abla.
Evet.
Sağ olasın.
Oldu. Sana afiyet olsun. Şimdi evet değerli hemşehrilerim. Bizler ErzinCAN'ın sesi olarak hiçbir maddiyat gözetmeksizin hemşehrilerimizin yanındayız. Sizlere burayı tanıtmak istedim. Olur da böyle çok taze bir balık yemek istersiniz. Taze taze almak istersiniz. Kumkapı'ya geliyorsunuz. Kumkapı Balıkçılar Çarşısı'na giriyorsunuz. Zaten tüm esnaf Erzincanlı. Yani burada Erzincanlı harici esnaf yok. Tamam, benden size tanıtması. Evet değerli hemşehrilerim.
Şimdi aha burada da bir kedicik var. Bakın. Bunları da sevmeden edemiyorum yani ya. Bakın bak bak, bu hiç kızmıyor. Çok akıllı bu da Erzincanlıların içinde. Evet. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Hemşehrilerim bayağı balık yedirmiş buna herhalde. Yani bir üç kedi eder yani. Şimdi bak bak orada kuşlar da var. Büyük ihtimal burada besleniyorlar. Evet, bu balık yerinden hepinize. Tamam, buraları zaten çektik. Evet değerli hemşehrilerim. Hepinize hayırlı, huzurlu, mutlu bir hafta sonu diliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.